Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Firmino Hanım'ın doğumu yaklaştığı için bağladık. Daha önceki doğumlarında Firmino köpeklerle ve domuzlarla boğuştuğu için maalesef yavrusunu alamamıştık iki doğumda. Boş geçtik. Şimdi yine yavrulama döneminde günü az kaldı arkadaşlar. 10 gün kadar bir günü var. 10 gün içerisinde inşallah bekliyoruz. Evet. Şu anda Firmino Hanım'ın gördüğünüz gibi yine memeleri sarktı. Çok iyi bir anne. Çok iyi bir köpek. Çok iyi bir dost. He kızım. He. Çok güzel yavru veriyor arkadaşlar. Daha önce aldık yavrusunu. Fakat iki dönemde boş geçti. Şimdiki yavrular efsane olacak. Doğumuna 10 gün kalası bundan iki doğum önce domuzla boğuşmuştu. Bundan önceki doğumunda da köpekle boğuşmuştu arkadaşlar. Yavruları doğuma bir hafta kalası maalesef kaybettik. Doğdu, canlı doğdu ama yaşamadılar. He kızım, he kızım, he kızım. Evet. Bağlı kalmak tabii Firmino ama en sevmediği şey. He, aslan kız. Ne oldu aslanım? Ne oldu aslanım? Gel, gel, gel. Ne oldu aslanım? Bugün dış parazitlerini yaptım. Dış parazitlerini yaptım arkadaşlar. He kızım, he kızım. Kendini kurtarmaya çalışıyor. Evet kızım, evet kızım. Çok kalın, çok güzel bir köpek arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok kalın, çok güzel, harika. Müthiş bir köpek Firmino gerçekten. Harikasın kızım. Evet. Firmino efsane yavrular vermeye devam edecek bize. Firmino her haliyle Kangal'ın özü, biblo. Ha kızım. He. Ha kızım. Ne varmış orada kızım? Aneymiş kızım. Aneymiş kızım. Aslan kız. Aneymiş o. Aneymiş o. Aneymiş orada. Aneymiş orada. Aneymiş kızım. Hı. Evet arkadaşlar, doğumu çok yaklaştı. Gerçekten çok kalın, çok heybetli bir köpek Firmino. Çok güzel, hatasız. Kuyruğuyla, basarlarıyla, duruşuyla, her şeyiyle efsane. Ha kızım. Haneymiş kızım, haneymiş kızım.
Evet, Firmino Hanım'ın yavrularını merakla bekliyoruz. Firmino'yu hançerle eşledik biliyorsunuz arkadaşlar. Hançer efsane şampiyon. Firmino efsane şampiyon. Şimdi de şampiyon yavrularımız doğuyor. Merakla bekliyoruz. He kızım. He. Aslan kız. Aslan kız. Aslan kızım benim. Yok kızım. Evet, şimdi Hançer'in yanına gidelim arkadaşlar. Hançer bir tarafta, Firmino bir tarafta bağlı. Oğlum. Oğlum. Aslan oğlum. Koca oğlan. Evet. Hançer büyüyor, büyüyor, büyüyor arkadaşlar. Hançer maşallah sürekli büyüyor. Aslan oğlum. Annemiş oğlum, annemiş oğlum. Orada ne varmış? Orada ne varmış oğlum? Orada ne varmış? Evet arkadaşlar. Hançer bildiğiniz kurt. Bildiğiniz kurt simalı. Müthiş bir kangal. Aslan oğlum benim. Aslan, aslan. Aslan oğlum. Ne varmış oğlum orada? Haniymiş oğlum? Haniymiş? Evet arkadaşlar. Hançer. Hançer çok tatlı. Hançer çok güzel bir köpek. <laughs> Dur, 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 dur. Aslan. Çok sallı, çok güzel bir köpek arkadaşlar. Harika bir şey. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Aslanım benim. Evet, biz burada Hançer'i seviyoruz. Firmino orada çıldırıyor tabi. Hançer. Hançer. Oğlum. Paşam. Paşam benim. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Hançer artık arkadaşlar şu anda yaklaşık ne kadar? 19 ayına yaklaştı. Çok müthiş bir köpek olacak gerçekten. Tam ekeleştiği dönemi Hançer'i merakla bekliyoruz. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Paşam benim. Kafa yapısı olarak, vücut yapısı olarak harika bir köpek arkadaşlar.
Evet. Şimdi durumlar böyle arkadaşlar bizde. Oğlum benim. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Paşam. Ne varmış oğlum? Firmino Hanım çırpınıyor orada. Evet oğlum, biz Firmino'nun yanına gidelim. Firmino'yu izleyelim biraz da. Kıskanıyor arkadaşlar Firmino tabii. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kutup ayısı ne oldu? He? Evet arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Aslan kız o. Aslan kız. Sanki bir kutup ayısı. Sanki bir dişi aslan. Kızım. Kızım benim. Aslan kız. Aslan kız. Sen niye o kadar tatlısın? Gel bakalım. Gel gel gel. Sevelim seni biraz. Gel. Gel gel gel. Aslan kızım benim. Aslanım benim. Hı. Arkadaşlar aslan ama o bir yaramaz bir aslan. Hamileyim demiyor, şey demiyor, boğuşuyor. Sonra bizi perişan ediyor. Bu güzel yavrularını alamıyoruz Firmino'nun, iki doğumdur. Önceki yavrular arkadaşlar Firmino'nun şu an 93 santim bir tane yavrusu var. Adana'da. Davar'da. Ondan sonra bir tane 80 santim dişi yavrusu var, çapar. O da Adana'da. Kayseri'de var arkadaşlar. Pınarbaşı'nda çapar yavrusu. O da çok iri. 78-80 santim arasında. Gerçekten çok kalın, çok güzel. Firmino'nun yavrularında en çok beğendiğim şey de arkadaşlar, kuyruk yapısı tamamen Firmino'ya benziyor. Kalınlık ve kuyruk yapısı. Geri kalan renk ve karakter olarak da babasını, baba neyse onu veriyor arkadaşlar. Ama biz düz kuyruklu çaparla eşlediğimizde bile sıfır kuyruk yavrular aldık. Aynı Firmino 12 gibi böyle sıfır kuyruk arkadaşlar. Gel kızım dur. Tamam. Kuyruğunu şöyle bir kaldır bakalım da görsünler. <laughs> Aslan, aslan, aslan. Aslan kızım. Aslan kızım o benim. Aslan kızım o benim. Evet arkadaşlar. Firmino'yu tekrar verme gibi falan bir fikrimiz yok. Firmino artık hep bizimle. Firmino'yu çok fazla isteyen oldu arkadaşlar. Ben getirdikten sonra da çok fazla isteyen oldu. Uğur Çağlar'dan getirdik. Sonrasında çok isteyen oldu. Firmino'yu yine vermedik. Vermeyeceğiz de. Firmino buranın artık ev sahibi arkadaşlar.
Deli kız. Tabi yavrulayınca arkadaşlar, doğumunu yapınca serbest bırakacağız. Şu anda tamamen şeyimiz arkadaşlar, evimiz biliyorsunuz böyle ormanın içi. Domuzlarla, köpeklerle çok fazla karşılaşıyor, kurtlarla. Kurtlar bu sene çok gelmedi arkadaşlar. O da var. Çünkü hançer var bu sene. Hançerden dolayı bu sene kurtlar gelmedi. Bakalım. Artık. Ha kızım. Ha kızım. Aslan kız. He kızım. Hı. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Çok kalın, çok güzel bir köpek arkadaşlar Firmino. Gerçekten çok kalın, çok güzel bir köpek. Ama Firmino'nun hiçbir yabanla karşılaşmasını istemiyorum. Tamamen doğumuna kadar bağlı kalacak şimdi. 15 gündür bağlı arkadaşlar. Doğumuna da bir 10 gün var. Doğum yapana kadar bağlı kalsın. Sonrasında zaten açacağız. Yine buralarda özgürce gezecek Firmino burada çok rahat. Doğal hayatını yaşıyor. Hançer'le de arası çok iyi. İyi anlaşıyorlar. Çok güzel bir eş oldular. Hançeri açtığımız anda Firmino ile birlikte dağlara doğru gidiyorlar arkadaşlar. Şu karşı tarafta dağımızda arkadaşlar maden var karşı tarafta. Oradaki madenlere gidip köpekleri boğuyorlar. Onun şikayetini aldık daha önce açtığımızda. Öyle mi oğlum? Öyle mi paşam? Aslan o, aslan. Aslan, aslan, aslan o, aslan arkadaşlar. Otobüs gibi köpek. Çok güzel köpek gerçekten. Kurt gibi. Benim oğlum kurt gibi değil mi? Kurt gibi. Bakalım dişlerin nasıl olmuş oğlum. Evet arkadaşlar. Bakın çengel diş. Kangalın en has özelliklerinden çengel dişli. Değil mi oğlum? Çengel dişli mi oldun sen? Sen kurt mu oldun? Sen kangal olacaktın, yanlışlıkla kurt mu oldun sen? He? Hı? Kurt gibi kangal besliyoruz arkadaşlar. Çok büyük, çok yüksek bir köpek arkadaşlar gerçekten. Hançerimiz çok memnunuz. Temel abiye de teşekkür ederiz. Hançer'i de Temel abiden, Sivas Kangal'dan Temel abiden getirdik arkadaşlar. Hançer'in kardeşleri Dağıstan abi de, Cahit Akgül'de. Yani efsane bir soy arkadaşlar. Talas soyu. Köpeklerin özelliği çok inatçı, çok hırslı, çok pratik. Sıfır hata fiziklerinde. Bakın arkadaşlar. Sıfır hata. Çok atletik. Tabi hançerin siz bir de büyüdüğünü, tam ekeleştiği dönemi düşünün.
Tam ekileştiği zaman nasıl olacak? Bunu bir düşünün arkadaşlar. Çünkü Hançer şu anda 19 aylık. Hançer'i bu yaz sonunda artık tam haliyle görmeye başlayacağız. Artık o zaman daha kalınlaşmaya başlayacak. Bakın arkadaşlar ne kadar sallı olduğunu görün. Ne kadar pratik olduğunu görün. Hançer'e iki köpek, üç köpek hiç fark etmiyor. Dalıyor. Çok hırslı, bırakmıyor. Firmino'nun son kızağında epey yaralanmıştı arkadaşlar. Ne varmış oğlum? Hanemiş, hanemiş oğlum. Hanemiş paşam. Hanemiş oğlum. Hanemiş oğlum. Hanemiş paşam. Hanemiş oğlum. Hanemiş. Ah, hanemiş oğlum. Neymiş oğlum o? Ne varmış orada? <laughs> Biz kangal besleyecektik, yanlışlıkla kurt beslemişiz. Kurt, kurt. Kurt olmuş bu oğlan. Kangal olacaktı, kurt olmuş arkadaşlar bakın.